Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte geziniyoruz.
Lan telefon düşecek ama.
Yok şey, siktir et telefonu.
Kapatmadı lan. Kapat.
Aa, evet.
Diction.
Neyse hadi geziniyoruz. Nereye gidelim?
Bu arada videoyu Emir yönetiyor. Ben de kameraman.
Evet.
Hadi yürü. Ünlü adam. iki bin yedi yüz kişi izledi seni. Merhaba.
Buraya mı?
Bakın burada veletler var. Hadi hadi.
Gel buraya, gel buraya.
Niye?
Kameraman buraya gel. Ben yapacağım seni.
Niye oğlum? Abi. Sen benim kameramanıma götün yama çekme. Evet. Bu evin içine bakıyor.
Burada da insanları korkutuyoruz. Ne bakıyorsun ya?
Oğlum gel. Gel amına kodum.
Nereye amına?
Eve.
Neyse hadi hadi. Neyse arkadaşlar, olanları unutun. Şimdi gidelim. Acaba şöyle çilek binsem sonra ben taşısa bir yere. Nereye gidiyorum ben? Hı? Denelim.
Ne bileyim var.
Denelim, bilelim şurayı. Sonra bakın bizi nereye taşıyor.
Ha siktir Emir.
Bir gün denelim şey yapalım.
Videonun sahibisin. Yani sen şu anda video sende.
Evet. Ben de.
Ka- ben kameramanım, sen de YouTuber'mışın gibi davran amına koyayım. Yani böyle kanal seninmiş gibi.
Benim kanalım var ki.
Sıfır abone.
Benim dışarısı çok soğuk, götüm dondu.
Bok kokuyor amına koyayım.
Ya.
Kahve alsak ha.
Al. Para yok.
Ee, <laughs>
Keşke içecekleri almasaydık. Alacaktık birer cappuccino.
Lipton göster.
Ben de nektar sok.
Sok.
Sok sok.
Birisine sokma. <laughs>
<laughs> Bunu çok içerseniz çok sokarsınız.
Bu arada terk edilmiş yere gitmeyi düşünüyoruz ama burada terk edilmiş yer olmadığı için gidemeyeceğiz galiba.
Benim köyümde var aslında ama gelebilecek mi?
Gelemeyeceğim.
Kameraman. Gelemeyeceğim. Evet. Gelebilsen ne güzel olurdu. Orada bir adam kendini asmış böyle öldürmüş.
O eve girecektik.
Ben oradan geçerken bisikletten basıyorum gaza. iki yüz. İkiyle giderken birden iki yüz. Çok korkuyorum orada. Camlar kırık. O birazcık kırık dökük. Benim köyde açıkçası cinler yaşamış. Yaşamış, yaşamış.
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 Benim köyüm zaten bomboş.
Peki size bir şey anlatayım ben arkadaşlar.
Ne bakıyor bana öyle? Size bir şey anlatayım arkadaşlar. Şimdi bir kere ben, dedem ve ablam gidiyorduk. Yani şimdi biz köydeydik. Geliyorduk buraya. Cuma'ya geliyorduk, tamam mı? İşte aldık alacaklarımızı dükkandan. Geri geliyorduk köyümüze.
Yürü yürü bak.
Ben gördüm şey, saçı dağınık böyle uzun, beyaz kıyafetli.
Dabbe.
Hayır bilmiyorum ama onlar görmemiş. Ben gördüm sadece. Va
Ben de bir kere arkadaşlar, ben yukarıda yukarıdayım. Ee, üçüncü kattayım ben. Ve dışarı doğru bakıyordum. Bakarken komşu, komşu dediğim karşımdaki evde birisi çıktı ve beni korkuttu.
o.
Çok kötüydü. Ya öyle canavar gibi korkuttu amına koyayım. Sanki canavarmış gibi.
Ben küçükken hep şeyden korkardım. Şimdi biz Belgia'da yaşıyorduk.
Chucky.
Hayır. Şaka neresi korkunç. Bir taşan amına koyayım. Ronaldo üstüne atacağım.
Ben
<laughs> Gitti. Ben küçükken şey korkarım. Şimdi Belgia'daydık, kiradadık. Yatıyordum ben. Şimdi ben ayna tarafında yatıyordum. Hep bakıyordum aynaya böyle. Birdenbire arkamda bir şey gördüm.
Aa, o çok olan bir şey.
Arkamda, arkamda bir şey gördüm. Çok korktum. Hemen gözlerimi kapattım böyle. Hemen. Sonra öbür bildiğim şey uyandım. Hani normal bir gün oldu.
Ben Baldi'den korkardım bir aralar.
Ha.
Baldi'den nasıl korktuysam evdeyim.
Baldi korkunçtur.
Önümde kocaman bir cam var. Ve e, şey o camda Baldi'yi gördüm. Yani bir şey yapıyordum o camda. E, ondan sonra rüyamda da gördüm orada Baldi'yi camda.
Gel duralım burada biraz.
Ondan sonra öyle pis korktum. Sıçtım da onlara.
Peki sana bir şey söyleyeyim. Bu arada şu an söyleyeceğim şey bayağı gerçek. Yani gerçek gerçek. Öbür söylediklerimin hani birinci söylediğim doğru, ikinci söylediğim yarı yalan yarı doğru. Ama ki bayağı gerçek. Uy Miata.
Böyle marka araba mı olur be?
Miata. Eski araba. İşte şimdi gecenin üçündü. Yani üçü demeyeyim, iki buçuk filandı. Ben de televizyon bakıyorum Belgia'da.
<laughs> Kameraya baksana oğlum.
Şimdi işte ben de Belgia'daydım. Gecenin iki buçuğuydu. Bakıyordum işte böyle televizyon falan bakıyordum. Sonra uyku bastı beni. Gittim yatağıma, bindim yatağıma. Bindim dediğim onlar iki katlı yatak. Yani böyle iki kat var ya.
Hı.
Benimki de üst taraftaki. Bindim yatağıma. Yatıyorum böyle, tamam mı? Yatıyorum. Duvar karşısına yattım. Çünkü ayna tarafı birazcık korkutucu.
Camdan gelmesin ve don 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 sesler. Onlara sıçtım. Bağırma var. İşte donlara sıçtım ben de.
İki dakika şuraya. Targo işte çok temiz valla. Daha çok da pisleyelim sanki isler yollar var ama.
Değil mi?
Belçika daha iyi.
Evet.
En iyisi Belçika arkadaşlar. Belçika gibisi yok.
E tabi ekonomi burada da.
Buradaki ekonomi daha iyi.
Evet.
Ama ekonomi olarak burası daha iyi.
Yemekler. Bir de yemekler.
Orada da yemekler fark yok aslında benim için. Orada aslında daha da güzel balıkları falan çok iyi.
Ya hepsi aynı. Ya ama ben balık.
Güzel balıklar var.
Ya ya balıkçı vardı, oradan alırdık ya balık ama ben sevmezdim, o yüzden yemezdim.
Böyle kıtır kıtır. Çok iyi gidiyor.
Sadece skarides bir de mida var ya, mida. Nasıl unutacağız?
Mida yemedim de karides yedim. Bayağı iyi.
Ya ya skarides değil. Mida da var, ondan da yedim.
Başta korkutuyordu beni böyle bacakları falan.
Ya ya değil mi?
Korkuyordum yemeğe. Ondan sonra alıştım.
Sonra ninem bana gösterdi nasıl yeri. Ay iyi yeri. İşte
Soyacaksın, sökeceğim bacakları, yiyeceğim.
ya yiyeceğim. Sonra yedim onu böyle. Duman öyle başladı, gittim tuvalete. Ama tuvalette de öyle böldü. Bir skaridesler duruyor.
Kare çekmeyeyim.
İki saat durdum tuvalette bak.
Evet, şu anda döneceğiz. Döneceğiz diyorum ama.
Yine
Bakmadan gittim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Annem aradı benim.
yok.
Video kesildi.
Az sonra video bitecek çünkü evlerimize geldik neredeyse. Ha, birazcık da dışarıda mı olsa?
Hem yolun görün amına koyayım. Bütün kızlar izlesin, izlesin videoyu da yolları öğrensin. Bak bulmak burada.
<laughs>
Buradan böyle gidiyorum. Buradan böyle böyle sapıyorum gidiyorum.
Gel gel. Gel gel. Senin evi benim evim.
Yeni bina. Emir'inki de şuradan şöyle ortada bir yerlerde.
Yan tarafta. Benim evim o kadar iyi değil de hani idare eder. Dış görünüşü iyiydi.
Ya eski.
Eski. O zatı dedem dedi bana bir iki seneye yıkılacak.
Soba falan var.
O yüzden daha da bir yere gideceğiz. Daha da iyi bir yere. Şu an çok da para olmadığı için hani aldık.
Bizimki gibi mesela.
Bir de biz özellikle dört kız çocuğuyuz. Ben tek çocuk, onlar üç kız.
Önden git.
Ne yapayım?
Bu arada hava çok soğuk arkadaşlar. Ve bu video niye bu saatte?
Ellerim kızardı. Bak bak ellerime. Kızardı kızardı. Elime ne olmuş ya?
<laughs> Sen yaptın ya şeyde.
Ya ya <laughs> boyanmış.
Bu arada arkadaşlar canlı gelebilir dışarıda ama çok da bir ihtimal yok be.
Ne?
Canlı yayınlarım hiç izlenmiyor. Yani bir kişi zor geliyor.
Açarız, açarız canlı yayın. Açarız canlı yayın.
Açarız, bir deneriz.
Yarına, yarına, yarına çıkarız.
Ya da bugün çıkarsak.
Olmaz.
Yarın ya. Yarın bir yere gidelim. Koyalım kamerayı oraya. Canlı yayın yapalım.
Bu arada şu anda çok utanıyorum. Yani İnsanlar falan geçtiği zaman.
Ben hiç utanmıyorum. Yan yan bakıyorlar da.
Türkiye'de olsan sorun yok amına koyayım. Türkiye'de çok kolay.
Eh burada da kolay.
Alışık o devlet böyle durumlara. Ben alışık değilim mesela.
Ya evet var. Aa, araba satılıyor. Ne kadar?
Çürümüş arabayı mı alacaksın oğlum?
Ne bileyim bakayım.
Alınmaz araba bokluk.
Yüz, yüz kaç senedir orada duruyor.
Baksana amına koyayım. Arkadaşlar bakın.
Kaç senedir orada duruyor.
Nasıl marka? Fabia.
Tabii ama.
Aşağıda Volkswagen şeyleri var. Vol Volkswagen <laughs> söylemiyorum.
Bu markası boyamışlar burası.
Emir bak.
Bak. Bak boyamışlar.
Skoda Ituka pişi Volkswagen. Yani şey.
What the fuck?
<laughs> Kaç kere kaç kere gördün arabayı?
Birileri çalmış.
Bir kere bile bakmadın onlara.
Benim çocukluk hayalim şunlardan birisi olması. Şu var ya basket potası ve futbol şey.
Küçük be. Küçük orası.
Küçüklük hayalim. Gene olsun ama küçüklük hayalimdi. Şimdi P U B G. <laughs> Şimdi P U B G Brawl Stars.
Ne P U B G'si ol. P U B G manyağısın sen be.
Evet, P U B G. Şimdi ise sadece Ha, ismim Emir.
Bu arada ismini söyle.
Emir. Emir.
Hayır, P U B G ismini.
Unutmayın.
P U B G ismini.
Unutmayın ismini. Ah, P U B G ismi.
P U B G ismini ne?
G üç S Emir. Büyük harfler hepsi.
Okey.
Sen bende eklisin zaten. Bu arada ismimi unutmayın. Bir de onun ismini Emir ve Timuçin. Oluyor da bazen böyle ünlü oluyorlar bunu dedikten sonra. Yani Lionel Messi gibi.
Lionel Messi'nin imzası çok iyi bu arada.
Nasıl?
Leo. Leo muydu neydi?
Heh, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Annesi arıyor. İki dakika.
Annem aradı dedi ben ne zaman toplanacağım?
Şimdi başladı bile. Bir kere daha söyle.
He. Ne söyleyeyim?
Gene söyle dediklerini.
Ne dediklerini? Annem beni aradı. Dedi ki gitmem lazımmış.
Yok.
Dedi gitmem lazım da işte neredesin falan dedi. Ben dedim geliyorum. Neyse aç oldu. Öbür elinden. <laughs> Neyse şimdi başlamayalım hareketlere.
<laughs> Şey bu arada, beni ara.
Adam sıçtı işidi.
Ne alaka?
Sese baksana.
Neyse.
Sese gel çocuk. Hadi neyse arkadaşlar. Bay bay.
Sese gelme. Aa, en sevdiğim kanalda oğlum. Dur amına koyayım. <laughs> Hadi üç, iki. Dur oğlum, düşer amına koyayım. İki elle tutayım hadi.
üç, iki, bir.